Allah الحمد لله الذي الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله وما توفيقي واعتصامي الا بالله فسبحان الذي قال في كتابه الكريم بالله وما تشاءون الا ان يشاء الله نشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له شهاده من عذاب الله ونشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله داعينا الى الله وصلى الله تعالى عليه وعلى اله وأزواجه وعلى خلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده وبجرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة بالحق أمراء المؤمنين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين لهم يحشان إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا انما الخمر والميسر والانصاب والازدام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون انما يريد الشيطان ان يوقع بينكم العداوه والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاه فهل انتم منتهون واطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فان توليتم فانما على رسولنا البلاغ المبين صلى الله عليه العظيم وقال عليه الصلاة والسلام عن أنس رضي الله عنه أخذ الراية زيد فأصيبه ثم أخذها جعفر فأصيبه ثم أخذها عبد الله بن رواحة فأصيبه فإنعني رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم لتذرفان ثم أخذها خالد, خالد بن الوليد من غير امراتين ففتح له صدق رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم جماعة المسلمين دينه Sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu buyuruyorlar ki, Ya evledine aminu ey iman edenler, İnne ma ancak el hamru şarap, vel meysiru kumar, vel ensabu dikili taşlar, vel ezlamu fal okları, ricesun pisliktir, min ameli şeytani, şeytanın işinden pisliktir, feceteni bu hu bu öyleyse hemen sakının hu bundan leallekum umulur ki siz tüflihun felah bulur kurtuluş bulur kurtulursunuz. Ya lezin amenu ey iman edenler innemel hamru muhakkak şarap şarap arkadaşlar asıl şarap. Amma velakin asıl şarap amma velakin müşkir olan İskar kabiliyeti olan sarhoş, çoğu sarhoş etmesi mümkün. Çoğu sarhoş eden her şey bir şişe içtiğin zaman sarhoş eder seni. Bu şeyin damlası bile haramdır arkadaşlar. Bir şey ki çoğu insanı sarhoş eder. Hani az içtiğin zaman sarhoş olmuyorsun fark etmez. Çoğu insanı sarhoş ediyorsa bir insan oturdu bir seferde ne kadar içebilir şu kadar içebilir. İşte o ne kadar içebilir o adami miktar o miktarı içtiği zaman sarhoş olacak sarhoş edecek derece düzeyde bir şey ise onun azı bile arkadaşlar insan o azı bile azı sarhoş etmez fark etmez. Çoğu sarhoş ediyorsa onun azı bile haramdır arkadaşlar. Şarap başta temel ana maddedir. Ama buradaki illet asıl illet müskirliktir, iskar etmesidir, sarhoş etmesidir. Dolayısıyla hepsi bunun altına girer. Arkadaşlar mesela ne diyelim şimdi? Alkollü bir şey düşünün. Yani çoğu insanı sarhoş eden bir şey düşünün. Bunun azı bile haramdır. Alkollü içkiler sarhoş etmek maksadıyla sarhoş etmek maksadıyla rahatlatmak, gevşetmek, biraz eğlendirmek, keyif vermek vesaire, vesaire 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 maksadıyla içilen şeyler haramdır arkadaşlar. Bunlar Allah'ın Celle Celaluhu razı olmadığı, gadab ettiği, Allah'ın Resulü'nün razı olmadığı, gadab ettiği şeylerdir arkadaşlar. Aynı bunun gibi Buna benzer şekilde bunların karışmış olduğu şeyler de, karışımında bunlar olan şeyler de haramdır arkadaşlar. Yani o müskir olan şeyden, o sarhoş edici olan şeyden bir damlayı alsanız, bir damla, tek bir damla, çoğu sarhoş edinin azı bile haramdır ya, bir damlayı alsanız, bunu kalksanız böyle, böyle kocaman bir varilin içinde diyelim ki varilin, varilin içi meyve suyu dolu varilin içi meyve suyu dolu. Helal portakala sıkmasın suyu dolu varilin içi. Tamam mı portakal? O bir damlayı onun içine atsan artık o varildekini de içmek haramdır arkadaşlar. Şimdi bir halkın müptela olduğu insanların böyle imtihan edildiği insanların karşısında olan direkt alkol var arkadaşlar. Direkt, direkt müskirat var. Hani alkol genel manada bunu kullanıyoruz. Siz kastımı anlıyorsunuz. Alkol deyince bütün alkol türevleri bunun içine girmiyor tabii ki. Alkol derken kastımız bizim. Yani sarhoş edici şeyler. Sarhoş eden şeyler. Şimdi halkın müptela olduğu şey arkadaşlar, halk. Alkol var. Bir de gizliden alkol var. Nasıl? Zahirde sarhoş edici bir şey değil. İçsen bir ton içsen sarhoş olmazsın. O sarhoş, sarhoş ediciliğinden dolayı değil. içine sarhoş edici şey karıştığından dolayı. Velev, velev, velev bir tonuna bir damla karıştığından dolayı. Velev bir tonuna bir damla karıştığından dolayı onu da içmek haramdır arkadaşlar. Şimdi bu piyasadaki meşrubatlar var. Enerji içecekleri var. Bu insanlar acayip arkadaşlar. Birisi açtı bana soruyor şimdi. Balık. Balık arkadaşlar helaldir. Balığın her çeşidi, balık, balık dedim mi? Her halükarda balık helaldir. Balığın haramı olmaz. Balıksa hani kuyruğu var, işte yüzgeçleri var, solungaçları var. Bir balığın hani bir şekli var ya böyle. O şekildeyse balık şeklinde olan her şey denizden çıktı. Balık şeklinde o helaldir arkadaşlar. Tamam hiçbir sorun yok. Bunlar balık ekmek yapıyorlar. E böyle hani 20'lik böyle tenekeler oluyor, 20'lik tenekeler oluyor ya, sos hazırlıyorlar balık için. İçine bir bardak bir affedersiniz. Hoppala! Şimdi o biranın karıştığı, o alkolün karıştığı o sos pislendi. O yenmez. Onun dokunduğu balık yenmez. Onun dokunduğu balığın piştiği tavada pişen başka bir şey yenmez. Ba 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 ba. Onun o o müşkiratın dokunduğu sos yenmez. O sosun dokunduğu balık yenmez. O balığın dokunduğu tavada o balık tava temizlenmeden başka bir şey pişirilse o yenmez. Kayda. Tamamen helal olan bir şey şimdiki araki helalini bulasın. Tamamen helal olan bir şey araki helalini bulasın. Bu millet arkadaşlar salataya alkol katıyor. Yaş pastaya alkol katıyor. Domat şey dondurmaya alkol katıyor bu millet ya. Bildiğin hani öyle damlası işi, katkısı var. Böyle bildiğin boca, <laughs> boca ediyor böyle. Kendimize dikkat edelim, koruyalım kendimizi. Kendimizi koruyalım. Ve arkadaşlar kıyamet alametlerindendir. İnne min eşşati saati kıyametin kıyamet saatinin alametlerindendir. En yuşrabel hamru şarap içilmesi ve yazhara zina zinanın zahir olması, açıktan olması kıyamet alametidir. İnsan gayrimeş bir Müslüman gayrimeş şu bir şey gördüğü zaman Allah'ın razı olmadığı bir şey gördüğü zaman arkadaşlar tepki göstermeden olmaz. Merra amin kum munkaran peygamberimiz aleyhissalatu vesselam böyle buyurdu. Merra amin kum munkaran kim sizden münker bir şey görürse aklın ve şeriatın kabul etmediği, dinin kabul etmediği bir şey görürse fe yugayyirhu bi yedihi onu eliyle değiştirir. Fe lem yastati eliyle değiştirmeye gücü yetmiyorsa eliyle müdahale etmeye gücü yetmiyorsa fe lisanihi diliyle değiştirsin. Bir şey şöyle kardeşim. Ona da gücü yetmiyorsa fe bi kalbihi kalbiyle buuz Kalbiyle ya Rabbi bu senin sevmediğin bir şeydir. Ben bundan razı değilim. Bu ne kadar kötü bir şeydir desin. Ve dalik ama o kalbiyle buuz etmesi iman imanın en zayıfıdır. Arkadaşlar en yuşabal hamru şarap içilmesi vel zina, zina'nın aşikar olması. Aşikar. <laughs> aşikar. Şu anda bilfil zina aşikare değil ama zina'nın mukaddematı aşikârı. Bil Bilfil zina aşikarı değil bizim memleketimizde. Zina bil bilfil aşikar değil ama zina'nın mukaddematı, öncüleri aşikara. Ve aşikarı olsun istiyor insanlar. Aşikarı olmasını istememek kötü addediliyor arkadaşlar. Gene başka rivayetler de var. Yani ahir zamanda insanlar affedersiniz peygamberimiz aleyhisselatü vesselam öyle buyurdu. Hayvanlar gibi sokak ortasında çiftleşecekler. Biri kalksa dese ki arkadaş hiç olmazsa şu duvarın arkasına geç dese sizin içinizdeki Ebu Bekir ile Ömer'in sevabı gibi kıymeti gibi kıymeti olacak bu adamın buyurdu peygamberimiz aleyhisselatü vesselam. Dediği bu kadar sadece. Hiç olmazsa duvarın arkasına geçin dese ona yani hani bu kadar bir gücü olsa o kadar diyemeyecek hale gelecek ki o kadar toplumda diyemeyecek hale gelecek ki şimdi o kadar elhamdülillah Müslümanım diyen adamlar demeyin diyor ya. Elhamdülillah Müslümanım diyen adamlar gerekirse abdest alan namaz kılan adamlar hacı olan hoca olan adamlar yani içki içmek haramdır demeyin ne var ne olacak diyor Yani. Bırak millet kafasına göre takılsın diyor yani. Arkadaşlar böyle bir din yok. Böyle diyen adam da Müslüman değildir. Böyle diyen adam Müslüman değildir. İnsanı kendini, insanın kendisini Müslüman diye etiketlemesi Müslüman yapmaz insanı Allah katında. O sadece psikolojik bir taktik. Kendi kendini Müslümanım diye avutuyor. Hiç de Müslüman falan değilsin sen. Hiç de Müslüman falan değilsin sen. Ben kendimi bir şey bir şey olmayı iddia etmekle olmuyorum ben. Ben herhangi bir şey, ben doktorum diye iddia etsem ben doktor olmam kriterleri taşımadıktan sonra. Ben avukatım diye iddia etsem avukat olmam kriterleri taşımadıktan sonra. Ne bileyim ne ne, ne derseniz deyin ben marangozum iddia etsem olmam kriterleri taşımadıktan sonra. Bunun ehlinin şart koştuğu kriterleri taşımadıktan sonra olmam kardeşim ben marangoz. Sen istediğin kadar iddia et bütün dünya mühür bassın altına imza atsın mühür bassın noterden tasdikletin marangozsun diye. Marangozların kriterlerine uymuyorsan marangoz değilsin kardeşim sen. Doktorların kriterlerine uymuyorsan doktor değilsin kardeşim sen. Doktor değilsin kardeşim sen. Bütün dünya seni doktor kabul edebilir. Kandırırsın insanları ben doktorum diye. Sahte bir diploma koyarsın oraya. Allah'ın Allah laf yaparsın. Azıcık da bilgin vardı. Bir şeyler yaparsın. Kendini kandırırsın. Kendine de milleti de kandırırsın doktorun ya sen doktor değilsin. Aynı bunun gibi dinin kriterlerine uymuyorsan sen Müslüman değilsin. Sen istediğin kadar Müslümanım de bütün millet seni beğensin, sevsin. Herkes ona, dinin her, her sanatta, her fende, her işte o işin kriterleri muteberdir. Her sanatta, her fende o işin kriterleri muteberdir. Burada da dinin kriterleri muteberdir. Dinin kriterleri 1400 sene önceden sabittir, 14 sene önceden sabit değildir. Şimdi belirlenen kriterler dinin kriterleri değildir. Şimdi belirlenen kriterler dinin kriterleri değildir. Dinin kriterleri 1400 sene önceden sabittir. O kriterlere uyuyorsan Müslümansın, değilsen değilsin. Bu kadar. Ve bir Müslümanın da, hani o başkası için bir Müslümanın da bunu böyle kabullenmesi, buna böyle inanması, bunu böyle tasdik etmesi ve buna göre hareket etmesi icap eder. Bir Müslümanın yanlış bir şeye, haram bir şeye razı olması diye bir şey söz konusu değildir. Çünkü razı olursa Müslüman değildir o adam. Bak yapmamak ayrı bir şeydir. Yapmıyorsun ama sorun yok benim için yapabilir, yapılmasında bir mahsur yok diyorsa insan. Bak üç seçenek var. İmanın en zayıfı kalbiyle buğz etmesi. Bak birinci seçenek eliyle değiştirmek. İkinci senede seçenek diliyle müdahale etmek. Üçüncü seçenek kalbiyle buz etmek. وَذَٰلِكَ edaful iman Bu imanın en zayıfıdır. E kalbiyle buğz etme yoksa iman falan yok o zaman. En zayıfı, imanın en zayıfı böyle gıdım, iplik gibi iman versen de böyle iplik gibi iman akıyor. Kalbinde buz ediyorsan, kalbinde de buz etmiyorsun. Bir de ya ne ol yapsınlar canım benim için sorun yok diyorsan iman falan yok. Hiç kandırma kendi kendini. Hiç kandırma kendi kendini. Kendi kendini kandırman benim için sorun değil, insanları kandırma. Kendi kendini kandırıyorsun, kendi kendini kendi kafana duvara vuruyorsun, hesabını kendin vereceksin. Ama insanları kandırma ve siz de böyle kalmayın arkadaşlar. Kendimize de dikkat edelim. Mesela Allahu Teala Celle Celaluhu melekleri topladı, meleklere emir buyurdu. Gidin falanca köyü helak edin. Falanca kariyeyi helak edin, falanca kasaba, şehir neyse artık yerleşim birimi helak edin. Baktılar, çok büyük bir alim yaşıyor orada. Çok büyük bir alimin şehriymiş orası. Dediler Ya Rabbi hani yanlış mı anladık biz? Yanlış mı var bir şey? Bir şey yani falanca alimin şehri orası. Mevlamız onlara ondan başlayın buyurdu. Helak etmeye, dağıtmaya, kırmaya, geçirmeye ondan başlayın. Niye? Çünkü onun yüzü benim için bir kere ekşmedi kendi bir yanlış yapmıyordu. Kendi pürüzsüz bir hayatı vardı belki ama ama yanlışı gördüğü zaman suratı bile bir kere ekşimedi. Ondan başlayın gördüm Mevla Teala. Mesela ashab Sebt'in kıssası var Kur'an-ı Azim şu anda. Cumartesi ashabı, cumartesi. Ne, ne oldu cumartesi? Bunlar Eyle diye bir kasaba, sahildeler. Balıkçılıkla geçimlerini sağlıyorlar. Cumartesi günü balık avlamak yasak bunlara. Bu kariye ahalisine, Tamam mı? Cumartesi balık, balık ava çıkmak yasak. <laughs> Haftanın altı günü balık malık yok ortada. Cumartesi geliyor balıklar sahile böyle kafayı böyle sudan dışarı çıkartıyorlar böyle. Eline atsan 20 tane yakalarsın. Hayda. Pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma bir şey yok. Cumartesi geliyor yasak ya. Cuma imtihan işte arkadaşlar. Allah imtihan ediyor. İmtihan. Cumartesi geliyor balıklar kafayı sudan çıkartıyorlar dışarı. Hayda. Şeytan geldi taktik öğretti bunlara. Bak böyle gider gıdım gıdım tamam mı? Gıdım gıdım. Ya bunlar el ele tut, ne olacak? Bunlar sarılsa ne olacak? Öyle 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 gider öyle öyle gider. Yanlışı baştan kabullendin mi? O bir tık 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 böyle hiç kimse böyle her şeyi yanlışın böyle göbeğine düşmüyor arkadaşlar. Kenardan kenardan kıyıdan kıyıdan geliyor. Önce tabanların ıslanıyor, sonra parmakların ıslanıyor, sonra bileğine kadar suyun içine giriyorsun, sonra işte böyle yavaş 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 diz kapağına kadar böyle. Tamam Böyle cumburlap böyle göbeğine böyle düşmüyor insan yanlışları. Şeytan geldi taktik verdi bunlara. Dedi ki siz o balıkların geldiği yerin oraya bir, <laughs> bir set çekin. Balıklar cumartesi geliyorlar ya seti kapatırsınız havuz gibi olur. Cumartesi oradalar zaten. Çıkama, kapattığınız için çıkamazlar dışarıya. Pazar günü toplarsınız cık, taktik öğretiyor bak. Ne oldu? Cumartesi avlamadınız. Kimi kandırıyorsun kardeşim? Kimi kandırıyorsun kardeşim? kapatırsınız, toplanırlar, çıkamazlar dışarı. Pazar günü avlanırsınız, pazar günü toparlarsınız balıkları. Ne oldu? Cumartesi avlanmadınız. Aklı sıra akıllı geçiniyor. Anadolu Müslümanlıymış, akıllı geçiniyor. <laughs> Anadolu Müslümanlığı, ahiret Müslümanlığı değil, ahirette geçmiyor Müslümanlık. Anadolu'da geçiyor olabilir, Anadolu, Anadolu'da cennetini cema görürsün artık. Ne, ne, ne bekliyorsan Anadolu'da beklersin. Ahiret, ahirette avucunu yalarsın. Ahirette avucunu yalarsın. Pazar günü toplarsınız dedi. Oradaki iyi insanlar, Anlattılar, nasihat ettiler, söylediler, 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 yok. Sonra iyi insanlar dediler ki Allah sizin başınıza bir bela gönderecek. Biz de sizin aranızda kaynayacağız dediler ve şehrin ortasına bir duvar çektiler. Biz sizden ayrılıyoruz, sizinle beraber yaşamayız biz dediler. Şehrin ortasına duvar çektiler. Bir sabah kalktılar ki öteki taraftan hiç ses gelmiyor. Bir baktılar, Maymuna dönmüşler, hınzıra dönmüşler. Yaşlıları, yaşlıları hınzıra dönmüş, afedersiniz domuza dönmüş, gençleri maymuna dönmüş. Gittiler yanlarına, tanıyorlar birbirlerini. Geliyor şimdi affedersin domuz geliyor. Akrabası, eşi dostu belki. Bir zamanki eşi dostu geliyor. Vıy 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 allah Teala bunu anlatırken üç sınıf insandan bahsediyor. Üç sınıf insandan, üç sınıf insandan bahsediyor derken ben size üç sınıf olarak söylüyorum ama Mevla üç sınıf insandan bahsetmiyor. Yanlışı yapanlar, o maymuna domuza dönenler, İkaz edenler, onlar kurtuldular. Yanlışı yapmayıp ikaz etmeyenleri Mevla hiç bahsetmiyor. Onların akıbeti meçhul. Yanlışı yapanlar hapı yuttu. Yanlışı yapmayıp ikaz edenler, yapmayın diyenler, onlar kurtuldu. Allah seviyor onları. Yapmıyor ama bir şey de demiyor. Allah Teala onların akıbetini söylemiyor bizi, bildirmiyor. Bak kabullenmek değil. Sadece söylemiyorlar. Yapmıyorlar ama söylemiyorlar Mevla onlara bir şey yok. Belli olmaz ne olacak. Onun için arkadaşlar bu toplum şartlarında dikkat edelim. Hem kendi nefsimizi muhafaza edelim. Çoluğumuzu çocuğumuzu muhafaza edelim. Hem de çevremize karşı dikkat edelim. Arkadaşlar yani otobüsün bir ucuna... 40 kişilik otobüs, adam burada oturuyor, öbür ucuna başörtülü bir hanım bindiği zaman adam küplere biniyor ya. Oradan laf atıyor ona, laf söylüyor ona. Oradan ona laf söyleyemiş, başörtüsü varmış. Niye? Onun dinine ters çünkü o. Onun dinine o ters. Kendi dinine ters olduğu için ona laf söylüyor. Hani biz terbiyesizlik yapmadım insanlara ama ama abi rahatsız ol sen de ya. Ama sen de rahatsız ol ya. Ama sen de ne yap? Rahatsız ol. Amma velakin bırak rahatsız olmayı alkışlarsan, olsun olsun dersen o zaman kendini de Müslümandan saymayacak. <laughs> İnne melhamru vel meysru vel ensabu vel ezlamu bunlar. Ritsu min ameli şeytani. Şeytan işinden bunlar pisliktir. Feşteni bu onlardan sakının. Leallekum tuflihun. Umulur ki felah bulursunuz. ma yuridu şeytanu muhakkak şeytan murad ediyor. istiyor en yuka'a düşürmeyi beynekum aranıza el edavete düşmanlık vel bagla buğuz. Kim düşürmek istiyor? Fil hamri vel meysiri. Şarapta, kumarda Allah sizin aranıza düşmanlık düşürmek istiyor. Kim düşürmek istiyor? Ve yasuddakum an zikrillahi ve sizi Allah'ın zikrinden men etmek istiyor. Ve anis namazdan men etmek istiyor. Sizi kumarla, ondan sonra işte içkiyle, alkolle, sarhoşlukla namazdan alıkoymak istiyor. Fel ent buhu. Bunlardan sakının. Bir dakika. İnne ma yuridu şeytana en yoka el edavet vel begla fil hamri vel meysiri ve yasuldukum andik la venis salati. Fel antum muntahun Müntehi oldunuz bıraktınız mı artık? Bak ben size söyledim. Anladınız mı? Bıraktınız mı artık? Vazgeçtiniz mi bu işten? Bundan önce arkadaşlar şarap yasak değildi. Bundan önce bu ayet kerimeden önce şarap yasak değildi. Dört kademe ile beraber yasaklandı. Bu son kademe yasak değildi. İnsanlar işte bazen içiyorlardı, bazen içmiyorlardı. Kimisi toptan bırakmıştı ama toptan yasak değildi. Bununla beraber Mevla Teala bunun pislik olduğunu beyan etti. Allah katında merdud olduğunu beyan etti ve bu ki falan tüm artık bıraktınız değil mi? Bıraktınız değil mi? Ve atiyun Allah'a Allah'a itaat edin. Ve atiyun Resul'e Allah'ın Resulüne itaat edin. Vahzeru ve sakının. Allah'a itaat edin. Allah'ı dinleyin. Allah'ın peygamberini dinleyin. Sakının. feyintevelleytum amma velakin dinlemezseniz Allah'ı dinlemezseniz, Allah'ın Resulünü dinlemezseniz, feyintevelleytum feinnema ancak ala Resulina bizim elçimizin üzerine vardır. Ne vardır? Elvelâ mübin apaçık tebliğ vardır. Benim peygamberim size tebliğ etmiştir. Benim kitaplarım size anlatmıştır. Hocalar, alimler size söylemiştir. Ben bilmem, defterinizi dönerim demektir arkadaşlar. Van Enes'in radıyallahu anh'u, Hazreti Enes'ten rivayet olundu. Arkadaşlar Mu'te gazası, Mu'te gazasında Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam orduyu göndermeden önce ordunun başına Hazreti Zeydi komutan, kumandan tayin etti. Ama talimat verdi buyurdu Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam. Sana bir şey olur, olursa işte komutaya şey geçsin. E, Cafer radıyallahu anh geçsin. Cafer-i Tayyar radıyallahu anh geçsin. Radıyallahu anh geçsin. Onda da bir şey olursa Abdullah bin Ravaha geçsin buyurdu Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam. Üç tane böyle komutan arka arkaya -e, tayin etti Peygamberimiz. Arkadaşlar Muhte'de bizim askerlerimiz bizim askerlerimiz 3000 bin kişiydiler. 100 bin Bizans askeriyle harbetti. 3.000'e bin. Sonra onlara bir 100.000 daha takviye geldi. Yani 3.000 kişilik bir ordunun karşısında 200.000 kişilik bir ordu vardır arkadaşlar. Bak 3.000'e bin değil, 1'e 10 değil. 1'e 10 değil arkadaşlar. Nereden baksan hani 300 bin düz yapsak 1'e 100 kişi, bir kişiye 100 kişi. Abi 100 kişi bir adama üflese o adam yıkılır ya. 100 kişi bir adamı üflese parmağıyla dokunma, parmağıyla ezilir parmağıyla dokunsa zaten. Üflese yıkılır o adam yani. 3 bin kişilik bir ordu, 200 bin kişilik orduyla muharebe etti arkadaşlar. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Medine Münevvere'den olayı olduğu gibi haber verdi. Akader <laughs> rayete sancağı aldı. Kim? Zeydun. Zeyd aldı. Fi <laughs> usibe isabet olundu. Yani vuruldu. Düştü şehit oldu. Sümme <laughs> ha, sonra sancağı aldı. Kim aldı? <laughs> Caferun. Cafer aldı. Cafer'e Tayyar adına. Fi usibe isabet olundu. O da şehit oldu. Sümme akadaha Abdullah bin Ravaha. Sonra sanca Abdullah bin Ravaha aldı. Ve usibe o da isabet olundu. Peygamberimiz haber veriyor teker teker. Şimdi sanca Zeyd aldı, Zeyd vuruldu. Şimdi sancağı Cafer aldı, Cafer vuruldu. Şimdi sanca Abdullah aldı bin Ravaha, Abdullah vuruldu. Ve inna aleyhi Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimizin aleyhi vesselam gözleri ve tezlifan akıyordu böyle gözleri Peygamberimizin. Hem söylüyor ama arkadaşları kardeşleri de. Hem de gözleri akıyordu peygamberimiz. Sümme akadeha sonra sancağı aldı. Kim aldı? Halid bin Velid. Halid bin Velid Hazretleri aldı. Min gayri imratin. Kendisine bir emir verilmeden. Şimdi yani durumdan vazife çıkarttı kendine. Bir ordu dağılıyor. Perişan oldu. Kıracaklar, geçirecekler bizi. Sancağı aldı. Büyük komutandı arkadaşlar. Büyük askeri bir haydi. Böyle bir taktik yaptı. Askerin sağ kanadını sol kanadını aldı. Sol kanadını Abdullah bin şey, Halid bin Velid Hazretleri. Askerin sağ komutayı alınca Askerin sağ kanadını sola çekti, soldakileri sağa çekti, öndekileri arkaya aldı, arkadakileri öne aldı. Yani tamamen askerin yerlerini değiştirdi. Askerin yerlerini değiştirince karşı karşıyalar şimdi düşman ordusuyla. Karşılaştıkları zaman karşıdaki düşman yeni asker gördü karşısında. Biraz önce harp ettiği adamlar değiller bunlar. Şey düşündüler hani düşman şey düşündü bunlara takviye geldi düşündü. Ulan biz zaten bunlarla başarıyamadık bir de takviye gelmiş bunlara gibi bir his oluştu düşmanda. Hani manevi bir çöküş arkadaşlar, manevi bir çöküş. Böyle hani bu bu taktikle beraber onların böyle manevi kuvvetlerini kırdı Halid bin Velid Hazretleri. Bu arkadaşlar 3000 kişi, 200 bin kişi yenemez, yok edemez ha. Yani diyelim ki bin, bin, kişi bin kişiyle harp eder. Abi bundan kimse kalmaz veya bundan kimse kalmaz. Ama böyle bir şey söz konusu olmaz. Yani 3000 kişi, 200 bin kişiye hani dalacak, 200 bin kişiye silecek süpürüyor. Böyle bir şey olmaz. Tamam. ama ne oldu şimdi? Böyle bir bu taktikle beraber düşman böyle biraz kırılınca bir gevşeklik hasıl oldu. Vuruşa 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 geri çekildiler ondan sonra. Böylece kurtarmış oldu Halid bin Velid Hazretleri. Sümme akada bin Velid. Sonra sancağı Halid bin Velid aldı. Min kendisine emir edilmeden. Fefetihalehu ona fetih nasip oldu. Yani onu o kurtardı işi demektir. الآن أحسن الكلام أبلغ النظام كلام الله ملك العزيز العلام قوله تبارك وتعالى في الكلام استعن بالله وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون بسم الله الرحمن الرحيم فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم الله